Ama
Hemen şu arka demirin aşağısına kadar paspas olması lazım.
kimsenin sikinde değil. Aa, bunlara niye ce- devlet ceza kesmiyor?
Oğlum bir gün buradan geliyorum Yunus. Aynı bu kamyonlardan boş lavuk, tamam mı? Abi lavuk burada bir gidiyor Yunus. Makas falan atıyor lavuk amına koyayım.
Ya.
Kasa ondan beş saniye sonra geliyor amına koyayım şeride. Lan lavuk bastı bastı falan filan amına koyayım. Amına koydum çocuğu ya.
Bunlara niye ceza kesmiyor devlet? Devlet baba.
Devlet baba bize keser ama bize bir ceza gelmiş üçüncü aydan. Lan ben diyorum ki bu ceza ne oğlum, kağıdı nerede bunun, anladın mı?
Ne ne kadar?
Ceza gözüküyor bize.
Ne kadar?
Ne geçiş cezası mı?
dört yüz mü beş yüz mü bir şey bir şey gözüküyor.
Ne?
Üçüncü ayda gelmiş
Neredeyim?
Ne cezası?
ceza, trafik cezası.
Ne ama geç?
İşte şey, radar mı, kamera mı, şey mi, yeşil kırmızı ışık mı?
Radar mı? Park cezası. He, her neyse.
Öyle bir şey. Aga cezanın şeyi yok.
Makbuzu mu?
Yok, hiçbir şey yok. Ben sadece E-Devlet'ten öyle gözüktü. Anladın mı? Üçüncü aydan.
Oğlum ben davalık oldum o yüzden. Hiçbir yerden gözükmedi.
Aga.
Dava etmişler beni amına koyayım. Aynı mevzu iki bin yirmi üç üçüncü ayda geçiş yapmışım. H G S'den çekmemiş.
Kan. Ha işte E-Devlet'ten bir
Çat bir koyuyorlar. Hiç haberim yok. sekiz ay sonra babamı arıyorlar amına koyayım.
Feyyaz abime ceza, şey, Feyyaz abime geliyor işte. Feyyaz abimin üstüne ya araba.
He.
Oradan diyor ki senin cezan var diyor, ödememişsin. Dedim ne cezası anasını?
Ne? Feyyaz abinin üstüne gelmiş ama.
Feyyaz abime ya araba.
Beni beni aramadılar. Babamı aramışlar amına. Babam beni arıyor diyor böyle ne cezası diyorum ya. Dava etmişler oğlum, davalık olmuşum. iki yüz liralık geçişi, pardon iki yüz üç yüz liralık mı? iki yüz lira en fazla yani öyle bir şey. bin dokuz yüz otuz otuz beş lira para ödedim amına. Dava etmişler beni.
Aga var ya, böyle bir şey yok yemin ederim.
Ben diyorum nerede diyorum geç geç ben dedim geçiş borçlarımı ödedim diyorum.
Nereden sikeceklerini şaşırdılar amına.
Diyor şey Kuzey Marmara Anadolu Otoyolu'na sitesine girip öyle ödemeniz gerekiyor falan filan. Nasıl dedim ya, E-Devlet'te gözükmüyor, hiçbir şeyde gözükmüyor. Ben nereden bileyim, H G S çekmemiş orada. Benim H G S'imde para vardı. Haybiye'den ceza kilitlediler. Allah bilir kaç kişiyi öyle üflemişlerdir.
Tabii lan.
Orospu çocuklar. Ha, düşün yani yüz bin kişiye yapsam moruk senede kaç para yapar? Deli para yapar.
Oğlum gireceksen gir,
yirmi altı bin
Nereden gidiyorsun lan Yunus?
girmeyeceksin. Sağdan.
Tamam. Üstten gitseydin otobandan. Trafik yok.
Kendimi
Kanka bırak, hiç gerek yok, üste girmeyelim. Şuradan aşağıdan.
çay ocağında oturmuş dayı gibi hissettim amına.
Şuradan aşağıdan uçalım.
Adamı arıcılar yazıyordu lan bunlar önceden.
Çıkalım. Ha, öyle arıcılar kanka işte. Şurada şey vardı.
Önceden arı...
Neydi?
O şey vardı, otobüs şeyi vardı. Otobüs kalkıyordu buralardan işte. Şu şurada şeyden arıcılar işte.
Otogar vardı da.
Lan çok iyi hatırlıyorum. Çok eskiden annemle giderdik, binerdik.
Çamlı Vadi.
Biliyorum oğlum, ben de biliyorum.
Şu sol taraf.
Çöpçü var. Buradaydı. Burada mıydı lan?
Şu sol taraftı kanka işte.
Tam yerini hatırlamıyorum ama.
Ha. Kanka tam buradan buraya çıkıyordun, sağ sağından giriyordun içeri doğru.
Şey, mezarlığın orada mı?
Ha.
Bu yol böyle o kadar şey değildi ki bu yolda.
Tabii kötüydü bura.
Lan ne, hiçbir şey yoktu burada amına koyayım.
Yok gibi de ama.
Şuraya baksana adamlar neler yaptı ya.
Aga zif karanlıktı buraya. Vallahi billahi.
Neler yaptı. Petrol ofisi açtılar altta bir tane de Shell açtılar.
Shell.
Açık mı acaba?
Oğlum burada daha dur. Daha burada çok fena olacak oğlum.
Daha
Çakallar ne güzel yapmışlar. Jet.
Çamlı Vadi diyor. Amına koyayım. Nerede çam? Çam nerede lan?
palmiye dikmişler dışarı.
Ne çamı lan?
Adı Çamlı Vadi.
Çamlı Vadi.
Ha.
Ne bu? Mövenpik. Çamlı Vadi.
Sihir Koleji.
Hmm.
Oğlum buraları hep zenginleştiriyorlar işte. Bizim oraları da öyle yapacaklar. Hep zenginleştirme projesi. Ha bak gördüğümüz ağaçlar beş seneye yok. Yani doya doya bakalım.
Aa orası yoktur aynen, yok olur.
Doya doya bakalım yani. beş seneye buralar yok.
Şunlar ne? Şunlar yok olur kanka.
Sürmez bile belki.
Buraya hep girerler ya.
Doya doya bakalım yani. Son, son bakışlar. Anasını ağlatmışlar oğlum. Sen Ayaza Ormanı'nı bir gör.
Hmm, biliyorum biliyorum.
Kafayı yersin ya. Ben oraya motorla girdim. Ta içlerine mişlerine.
Ya buranın da anasını sikecekler, az kaldı ya. Şuna dikkat et lan Yunus.
Adamlar şey yapmışlar amına koyayım.
Ya onu dikkat edeceğim de şu bizim motorcu da geliyor, kaptırmış soldan.
Ya bu amına koduklarım ya. Başka yer yok ama. Başka yer yokmuş gibi amına koyayım. Buraya yığılmışlar amına koyayım ya. Aga bunların ilerleyen zamanda kaldırmaları lazım buradan ya. Bu yol çok yoğunlaşmaya başladı. Kaç tane araba gidiyor?
Öyle zaten.
Şuraya baksana amına.
Akşamları mahvediyor zaten bunu.
Bizim Deli Mehmet buralardadır amına koyayım ha.
Ne yapıyor?
Çalışıyor oğlum burada.
Ne yapıyor? <coughs> Ne?
Otorapor.
Ha.
Ekspertiz.
Tabii canım, kaç senedir orada lan.
Buraya da getirdim arabayı kaç kere. Baktım. Değil.
Burak'ın kardeşi değil mi?
He.
Kırık oğlu da ya.
İyi çocuk lan ama öyle şey yok.
Temiz, temiz çocuk lan, bir şey demiyorum.
Hani öyle cigara içeyim, alkol içeyim, şey yapayım falan öyle bir şey yok yani çocuğun. Maşallah. Abisinden korkuyor ama içki amına.
Hmm.
Abi.
Ne olacak, çocuğa yükleniyordur amcık.
He?
Çocuğa yükleniyordur.
Zannetmiyorum o kadar şey yaptığını da ama bayağı şey ya, geri vitesli yani, öyle şey değil. İyi çocuk ya, Mehmet'i severim ben ya. Benim çırağım da amına koyayım şeyde, Warrior'da.
Bunları Kemerburgaz yollu almalar lazım.
Hı?
Ehliyet muhabbetleri.
Alt yolu var ya. Geniş yol.
Aynen.
Al oraya amına. Ne uğraşıyorsun bunların?
Abi amına koyayım bu binalar burada nasıl duruyor lan?
Al.
Oğlum şu binaya bak lan, böyle bina mı olur? Gördün mü binayı?
<laughs> Öyle kanka.
Oğlum şu kadar bina mı olur lan amına koyayım? Oğlum bu ne lan? Cins cins binalar var burada.
Paso dikiyorlar. Abi İstanbul bitti ya harbiden.
Lan anana avradını sikeyim ya.
İstanbul'un düzelmesi için ne gerekiyor biliyor musun? Yani Allah yine gecinden versin de yani. Deprem gerekiyor abi.
Daha beter olur. Oğlum çöker lan her yer.
Abi çökmeden burayı yapamaz.
Oğlum her bütün evler birbirine yapışık amına koyayım.
Çökmeden burayı yapamaz.
Kanka ama o zaman insanlar daha çok mağdur olur.
Lan ne mağdur insan kalır mı ki mağdur olsun ha?
Tamam işte ama
Ya oğlum insanlar mağdur olur da onu düşünüyorsun da bunu yaptıranları niye düşünmüyorsun oğlum?
Lan oğlum burada bir deprem olsa var ya bak yarı nüfus olur ölür aga. Büyük bir deprem olsa yarı nüfus ölür burada.
ya onu demiyorum oğlum yani. Tamam düzene gir.
Bu ama olacak bir şey. Olacak demeyeyim de olabilitesi yüksek bir olay. Çünkü adamlar bas bas bağırıyor. Yani deprem olma ihtimali yüksek diyor yani. Kesin diye bir şey yok.
Hmm.
Belki elli sene sonra olur, belki hiç olmaz, belki bin sene sonra olur, bilinmez. Ama bu binaları adam çarık çürük dikiyor amına koyayım.
Bunu soldan çıkacaksın değil mi kanka?
Kanka yok, soldan gitmeyeceğim.
Sonra
Niye?
Orada bir daha ters yapıyorum ya. Çağlayan'dan, Çağlayan'dan çıkarım.
İleriden git lan. Ha tamam.
soldan değil, bir ileri soldan.
Abi Çağlayan'da da otobüs